iki yüz ikinci sorumuz, Emin, Arda ve Betül bir matematik sınavında eşit sayıda soruyu doğru yapmışlar ve bu doğruların her birinden beş veya on puan kazanmışlardır diyor. E, aşağıdaki tabloda bu öğrencilerin doğru yaptığı soru sayısı ve aldıkları toplam puanlarla ilgili e, bazı bilgiler verilmiştir. Emin'in beş puanlık sorulardaki doğru sayısı, Arda'nın on puanlık sorularındaki, yani bu x ise e, bu da ne olacak? beş fazladır dediği için e, x artı beştir değil mi? E, buna göre Betül'ün doğru yanıtladığı sorular arasından rastgele seçilen bir sorunun beş puanlık e, olma olasılığı kaçtır? Şimdi eşit sayıda e, soruyu doğru yapmışlardır diyor. Peki şöyle diyelim e, o zaman eşit sayıda soruyu doğru yaptıysalar şöyle e, Arda Y tane beş puanlık e, soru yapmışsa e, toplamı ne yaptı burada? Bakın toplamı Arda'nın x artı y yaptı değil mi? O zaman Emin'inkiler de ne yapacaktır? X artı y yapacaktır. X artı y yapması için demek ki y eksi beş tane on puanlık e, soru yapmıştır değil mi? Şimdi hesaplayalım buradan. E, ne yapacak? Emin'inkini hesaplayalım. Bunlar beş puan olduğu için e, beş x artı yirmi beş puan buradan geliyor. Buradan ne geliyor? on y eksi elli puan. Bu da ne yaptı? seksen puan. Yani beş x artı on y burası eksi yirmi beş yapıyor. Eksi yirmi beşte diğer tarafa attığımızda ne yapar? E, yüz beş yapar. Peki buradan beş y artı on x'imiz ne yapıyor? beş y artı on x'imiz ne yapar? Onu bulalım. beş y artı on x yetmiş beş puanımız da buradan yapar. Şimdi bakın bunu biz taraf tarafa toplarsak ne yapıyor? Her ikisinden de on beşer tane var değil mi? on beş x artı on beş y'miz yüz seksen yapar. O zaman bir x ile bir y'miz her tarafı on beşe böldüğümüzde on iki yapar. Herhangi bir yerde yerine yazalım. Örneğin şurada yerine yazalım. O ne demek? beş x artı beş y artı beş y diye yazabiliriz değil mi? on y'yi. yüz beş bu. X artı y on iki ise beş x artı beş y nedir? beş ile çarptık altmış. Bu tarafa attığımızda beş y'miz kırk beş yapıyor. Y demek ki buradan nedir? dokuzdur. Y dokuz ise beş kere dokuz kırk beş değil mi? kırk beşi buraya attık. E, otuz kalır. on x otuz ise x de nedir? üçtür. X üç, y'miz kaç? dokuz. Demek ki kaç soru var? on iki soru var. Demek ki Betül'ün beş puanlık e, doğru sayısı da altıdır. Çünkü eşit olacaktı hepsi. altıya altı. E, Bize neyi soruyor? Betül'ün doğru yanıtlandırdığı e, sorular arasından toplam on iki tane doğru var. E, beş puanlık olanlar kaç tane? altı tane. altı bölü on ikidir. O da bir bölü ikiye eşittir. Doğru yanıtımız A seçeneğidir.